Hmm. Vallahi bekliyor şu anda. Bunu açacağım. Dur bunu açacağım oğlum. Hazır mıyız? Bozmayın oğlum. Neredesin şimdiki insan sevgisini? Niye bozuyorsunuz oğlum? Lan Emre Tuncer oğlum. Doom seksen sen harbi diyorum. Kanka niye vuruyorsun ki ya? Bir daha bozulursa yapmayacağım ordu. Söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Bir daha bozarsanız yapmayacağım. Ilgaz köyü. Bak Karacadağ kereste fabrikası oradan hangar. Hangar değil yani. Jandarma karakoluna gideceğiz. Araba bulaydım az önceki şeyde. Sıkıntı olmayacaktı. Ben ne yapacağım biliyorum abi. Orduyu bozmayacağım şimdi, iyi izleyin. Şimdi. Şimdi abi hazır mıyız? Bugün gelen Suriye ordusu ne diyor kanka sorma ya. Aynısını biz yapalım mı video olarak arkadaşlar ekipte? Hadi bakalım. Başlıyor, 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 başladı. Tamam güzel, güzel atlıyor, güzel atlıyor. Hadi bakalım. Son kez yapıyorum bak. Sonra ben kendim oynayacağım vallahi arkadaşlar. Bozmayın.
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando. Hey paraşütçü komando.
Oha oğlum.
Vur vur dağcı komando.
Uçakta çok kişi var.
Vur vur dağcı komando. Aferin takım sağ ol. Aferin takım sağ ol. Aferin takım sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Drop nasıl giriyor abicim ya? Drop nasıl giriyor anlamadım ki. Ya biri internetime vuruyor ya. Abicim insafsız mısınız internetime vuranlar? Oha! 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 Oha bu daha fazla. Oha! Bu ne oğlum?
Lan vurmayın. Oğlum oha. Yuh bu ne? Araba getirin, araba getirin, araba getirin, araba getirin. Araba getirin, araba, araba. Koş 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 koş. Buradan hangara koşuyorum ben ha. Buradan hangara koşuyorum ben. Buradan hangara koşuyorum. Vurmayın. Hangara koşuyorum bak, hangara gelin. Hangara gelin abi, hangara gelin. Bu arada abone geldi. Adamsınız. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Adamsınız. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım hangara. Hu. Hu. Hu.
Кара кыс авылыма келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды еш айтпа.
<laughs> Adam olabilir, dikkatli olun. Hu. Kendimi savunmam gerekiyor şu anda.
Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды еш айтпа. Домбыра сазын ескен атайлары, манесіне эс берген анайлары, ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмасла.
Diğerleri nerede? Gel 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 gel. Jandarma karakoluna gideceğiz. Gelin abicim, herkes gelsin. Oha oğlum bu ne?
Ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмасла.
Jandarma karakoluna. <laughs> Üçköy tepesine gelin. Var mı bir şeyimiz? Yok. Oha oğlum bu ne lan? Yuhu. Koş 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 koş. TikTok'a video çıktı, Allah çarpsın. Oğlum bu ne lan? Yuh. Gel gel.
Ногайдың кайгы сансыз күнінде, батырлар ұйықламаған түнінде, yüreklerin көтерген, соғысларға күш берген, көпті көрген домбыра.
Askerler gelin. <laughs> Gel oğlum gel. Oğlum satayım bu ne? Koş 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 koş. Karakol alıyoruz, koş. Ara adam var, adam var. Dikkatli olun, adam var. Araba var şurada, iki tane araba.
Yüreklerin көтерген, соғысларға күш берген, көпті көрген дом.
Daha yapmıyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Chat daha yapmıyorum, bozuyorlar. Chat daha yapmıyorum, bozuyorlar bu arada. Vurdu az önce birisi beni. Ya bozuyorlar abicim, yapamıyoruz. Yapamıyoruz, bozuyorlar. Çok güzel gidiyorduk. Tam böyle güzel gidiyorduk abicim. Vuran çok var. Çok bozuyorlar ya. Ya bilerek vurdu zaten. Bilerek vurdu. Başka oğlum o kadar adam var, beni mi vuracak? Bilerek vurdu işte. Chatten birisi vurdu. Diyeceksiniz ki ya belki hani chatten birisi değildir de e, adam o kadar kişi arasından geldi, beni mi vuracak? Yapamıyoruz arkadaşlar, yapamıyoruz. Yapamıyoruz oğlum, yapamıyoruz. Vuruyorlar. Yani kırk kişiyi kırk kişiden birisi bozuyor arkadaşlar, yapamıyoruz.